Merhaba arkadaşlar, biz Voiicez. Ben Behlül.
Ben.
Evet, <laughs> bunu özlemiş olabilirsiniz bu arada.
Yanlış oldu. Ben Mert.
Öyle mi? Ha, ben Behlül. Ve Hexxit'se Mert'le devam ediyorum. Ben kendi serimi bırakıyorum.
Yeah.
<laughs> Mert'le beraber devam ediyoruz. Multiplayer. <laughs> Ve Mert.
Herkes <laughs>
<laughs> Oha. Bana da bir balta versene.
bunu kessem. Tamam.
Ben de yapmak istiyorum. Çok merak ettim şu anda.
Ama tahta balta yarıya kadar kesiyor. Hepsini kes.
Ver bir.
Al.
Ben de yapacağım. Şimdi bu lanet hepsini bir anda indirme modu var ya. Timbers miydi? Tinkers miydi? Neydi?
Timber.
Evet, o mod var. <laughs> Şu an merak ediyorum ne olacak.
<laughs> Taramalı tüfek gibi.
Oha. Aynen.
Bir de düşünsene elmas kazma yapıyorsun.
50 tane.
Hasar oyun.
<laughs>
Daha devamı var çünkü.
Evet lan, daha yukarısı da var. La bunlar niye bu kadar uzun lan?
Şunu alalım. Çünkü bu bir.
Arkadaşlar ben size birkaç şey göstereceğim. Mert gel gösterelim. Village ve <laughs> özürlü village.
Ah. Ya.
Bir girdik oyuna, özürlü bir village. Tamamen psikopatlık.
<laughs> Minecraft. Klasik Minecraft.
Şu ilerideki kaleyi zaten görün abi. Çok cool. Oraya gideceğiz.
Yani gideceğiz. Orası bizden çok çekecek.
<laughs> Biyom zaten değişik, görüyorsunuz. Bu ne lan diyorsunuz ya.
<laughs> Ne biçim köyse.
Allah. Evet, <laughs> köyde böyle dangalak.
Benim bildiğim ağaç ev falan olur bunlar.
Bunun
Ama bunlar çöl ev.
gravel bir de var. Aa, çocuk var lan.
Hani çocuk?
Gel gel gel.
Nerede?
De çabuk lan, ismimi gör.
Bu ne lan?
Oraya değil, buraya. Orada değilim.
Bunu görüyor musun?
O ne?
Ha tamam. Lan.
Ha.
Saçma sapan şeylere dönüşüyorlar.
Hayalet gibi olmuştu değil mi?
Evet.
Evet gördüm, rengarenk böyle. Gel.
İçinde itemler var.
Aynen. Gel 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 gel. Şuna bak.
<laughs> Hemen bunu buraya sıkıştı.
<laughs> Hadi.
Geber.
<laughs> Oğlum çok tatlı lan.
<laughs> Sadece burnu olmasa bile.
20 canı var ha.
Çok komik.
20 canı var.
Çıkmaya çalışıyor.
Bizde aynı şey. <laughs> Delirdi. Gel. Şurada bir şey var gibi.
Sabaha kadar bunu izleyebilirim.
Şurada bir şey. Zaten akşam oluyor. Lan.
Aha. Burada merdiven çıkıyor.
Kapıya bak. Allah'ım yarabbim, kapıya bak ya. Ben şu ayarı biraz düşüreceğim. Heh. Gel.
Tepede bir şey var mı? Yok.
<laughs> Şuranın girişi nerede abi?
<laughs> Bakayım. Kapısız köy.
Ben buradan buldum, gel. Ya ben kendim açtım daha doğrusu.
Kapısız köye hoş geldiniz. Aa pembe.
Bu ne lan? Ne veriyor bu?
<laughs> Lan kapı burada, kapının <laughs> şey, taşları açılıyor.
<laughs> Dur. Fail'e bak. <laughs>
Lan git.
Welcome to Minecraft bitch.
Lan geber.
Açılmıyor.
Evet, biraz dışarı çıkalım.
<laughs> Dur. Oğlum insan burada geberir lan.
Aha, harbi açılıyormuş ama.
Bu muydu şimdi ya? İçinde bir şey varmış gibi, hayvan gibi bir şey gibi duruyor. Hiçbir şeymiş meğersem. Bu ne lan? Oğlum ne kadar değişik bir yer lan bura.
<laughs> Aynen.
Şuna bak Allah. Kim böyle bir yere böyle bir köy yapar ki ya?
Aynen. Uğraşmıştı yani.
<laughs> Bebe aylar çırpınıyor da. Oğlum bura ne?
Dur biraz aç. Bilmiyorum, kazanlar falan.
İki tanesi girmiş içine, mal mal bakıyorlar etraflarına. Aşağısı normal gibi biraz.
<laughs> Daha demin çok komik bir şey oldu.
İçeriden nasıl çıktı lan o?
Çıkmadı.
Ha şu arkandaki şeyi o sandım. Gel şu kaleye bir gidiş yapalım.
Bence artık bir başlayalım çünkü bu seri böyle saçma sapan bir şekilde gidecek.
Aynen.
Ha bir de şey, senin eski seriler
He.
yaptığın şeyler şu an.
He.
Onu söylemeyecek misin? Yeni harita açtık ya.
Tamam da bekle, içeriden bir şey dediler, kafam ona takılır.
Lan içeri düştü.
Aa. TP.
Şaka yaptım.
Şimdi onlar da çıkacak. Oyunun dengesini bozamayız. O açlıktan ölüyorum.
Bence başka bir yere gidelim. Burası.
Açlıktan ölüyorum.
Burada bir sürü yemek var. Dediğin şeye bak.
Ha lan doğru. Gözümüzün önünde tarla varmış.
Havuç var.
Aa Creeper. Aşağı düştüm.
Hell yeah motherfucker.
Lan Creeper önüme attın lan.
Kaçmaya çalışırken. Allah.
Ne yaptın oğlum sen?
Lan.
Al işte.
Gel. Buradan ayrılalım bence. Burayı hiç sevmedim.
Oğlum öleceğim ben açlıktan.
Alsana oğlum. Kaç tane havuç var.
Havuç. 4 tane verdi ya.
3 can dolduruyor. Sanki pişirilmiş bir havuç gibi.
Ama tok tutmuyor. Tok tutmuyor. Hemen acıkıyorsun yani. Oğlum bu saatte dışarı gidilir mi ya?
İskeletler. Bu ne?
Zombiler.
Bu ne?
Sen neredesin?
Aa solucan. Ne bu lan? Bu solucan değil.
Sen neredesin?
<laughs> Çok şirin.
Sen neredesin?
Buradayım. Ha, okçu. Okçu. Gel gel.
Nerede?
Arkandayım.
Arkamda mısın? Ha gördüm. <laughs> Solucanı gösterir misin bana lütfen?
İskelet.
Ha, iki vurdun bir şeye, iki vurdun.
Aa, İskelet senin var ya.
Ha. Ala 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 ala.
Tarıyor bir de.
Oha evet lan. O ne öyle?
Ay suya girdiysek hangimize vuruyor? Allah! Birlikten kuvvet doğar.
Ben daha hiç vuramadım yalnız. Ha, bir vurdum. Last hit.
Bak şurada <laughs> gidiyor.
O ne lan? Solucan mı dedin sen ona?
Solucan değil işte, dişleri var.
<laughs> O...
Çok şirin.
<laughs> Bu ne lan?
<laughs>
<laughs> Rakun lan bu. <laughs> Buna nasıl solucan diyebildin sen? <laughs>
Yukarıdan bakınca öyle gözüküyor. Hadi.
Hadi.
Çok güldük.
Evet. Kesin çok güldüğümüz için kafamıza Enderman yağacak.
Peki şu yaratığı biliyor musun peki?
O ne lan? Ne var ki? O ne? Oha! O ne lan öyle? <laughs> Bu ne lan?
Korkunç değil mi?
Oğlum bu ne?
Yer solucanı.
Kum solucanı.
Allah bir <laughs> düzgün bir oyun geçiremedik ya.
Aynen lan. Oğlum çok tırstım lan.
Allah.
Oğlum çok tırstım şundan ha. Öyle duruyordu. Bir anda siyah oldu.
Aynen. Gel şimdi.
Scorp. Scrap.
Şimdi ben nereye gideceğimizi biliyorum.
Bir bir can ne? Ne oluyor lan sana?
Buraya gidelim.
Niye bir bir can doluyor? Ha. <laughs> Çok mantıklı.
Ha, ha.
La oğlum ya gene mi?
Bir kılıç yapaydık bunlarla uğraş.
Oğlum iskelet var. Bana nişan alıyor şu anda. <laughs> Sen onu öldürmeye çalışırken ben bunu oyalarım. Bak.
Tamam oyala.
Trollüyorum.
Allah.
Sana vuracak şimdi.
Tamam ya tamam. Dal.
11. Birlikten kuvvet var her seferinde.
Pas pas. Top dışarıda ya.
<laughs> Top ettik iskelet.
Şimdi kaç. Koş. Koş dedi.
Oğlum bir yere gidelim bence.
Burası iyi bak. Mağara. Burayı kapatabiliriz.
Şurada ore gördüm bir tane.
Gel burada yaşayalım.
Zaten oğlum ben o...
<laughs> Ay <laughs> boş ver.
Niye? Oy tamam boşver. <laughs> Gel gel alırız. Sana bakıyor. Al.
Oldu mu be güzel kardeşim?
<laughs> Olsun hem 4 topladık.
Olsun, en azından toprak çıktı. Şuraları kapatabiliriz.
Evet. Ben kazmaya devam.
Bir gecelik,
Lan! Enderman duydum.
bir gecelik burada yaşayalım.
Dostum. Enderman duydum.
Çaktır.
Lan.
Sadece burada yaşamaya geldik. Size bir zararımız yok.
Yüce dostlar.
Herobrine uşakları.
<laughs> Hepimiz kardeşiz. Ah. O kaleye biraz uzak kaldık. Üstümüzde iron var. <laughs> Şu crafting table versene be.
<laughs> Mert odasında biri intirak etti. Aa, bana da geldiler. Git. Defol. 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 Evet. <laughs> İşte insanın kardeşi olunca böyle oluyor. <laughs> Oğlum ben kardeşime defol dedim. Defoldu. Bu kadar basit. Evet, şimdi sen bana bir crafting table koy şuraya. Şuraya bir crafting table koy. Evet. Ben şimdi buradan bunu yapacağım. Buradan bunu yapacağım. Buradan da hepsini çevirmeyeyim. Ne olur ne olmaz. Oba. Tamam. Lan burada taş vardı. Ha. Oğlum bir dur bir dur. Taşları alayım da. Yukarıdaki iron'ı kazmam gerekiyor çünkü. Sabah oluyor. Kim lan gitmiyor? Adımı söyle gider. Oo, saygılar. Saygılar. <laughs> Lan nerede bu? Hah. Mert, yukarıdaki iron'ı alıyorum. Hala Enderman sesi geliyor yalnız. Hadi hadi. İki tane varmış lan. Bu ne lan? Oyunu bırakıyorum. <laughs> Evet Ender. Gördün mü? Ben de Creeper gördüm şu an. Cebelleşiyorum. Patladı. Abi yukarıda değişik ağaçlar var ya. Ben çıkıyorum. Eh. Abi burada çok değişik yerler var. Görmen gerekiyor. Neyse. Aa, yukarıda slime adası var Mert. La şu babana da söyle gitsin artık. Ender sana mı <laughs> saldırıyor? Niye bana şimdi bunu söylüyorsun? Aa, uçan bir tane kuş var. Akbaba. Tamam, Mert'le cebelleşen Ender'ın yanına koşuyorum. Sen neredesin ki? Hani Ender? İyi. İyi iyi. Gitsin.
Behlül abi geliyor dedim. Ha. Tamam. Eyvallah. Ben bir gidip... Aa gel, şey de var. Gravel içinde orlar var, onlar da var. Kürekin. Lan! Creeper ne kadar küçük gözüktü gözüme. What the lag? Mert şey diyorum ben. Bölümü bitirek diyorum. Ne diyorsun? Çünkü 15 dakika 15 dakika yapıyoruz normalde. O yüzden. Bir de ben seni kaybettim. Ha, tamam buldum. Dur. Ah come on come on. Bu bölümde bir şey yapmadık. Evet. <laughs> Ama olsun. Seni solucana benzettim.
Heh, geldim.
Raccoon'u gör. Hah HG. <laughs>
Of. Oğlum ne yaptık ki?
Oğlum bir şey yapamadık ama işte. En azından haber vermiş olduk. Evet.
Dur bekle. Ev yapalım önce.
Tamam, ben bu arada konuşuyorum. Evet arkadaşlar. <laughs> Klasik konuşma başlangıcı.
<laughs> Hoşça kal benim.
<laughs>
Çok garip bir ev oldu.
Aynen. Şimdi bizim salak bir evimiz var şu an burada. Yapmakta
<laughs> Çok
ne diyorum lan ben? Neyse konuşamadım. Anlarsınız. Bu seriye başlamadık. Benim serimde bu. Ben Mert'le devam ediyorum. Tekrar işte dediğim gibi 100 beğenmeden sonra ikinci bölümü çekeceğiz. Beğenmeyi unutmayın. Mert evi tamamlıyor bu arada.
Dur.
Hexxit.
Ben saçma sapan bir ev yapıyorum.
Diğer bölümde büyük ihtimal ile ya Slime Adası'na gideriz. Orada mumya vardı sanırım.
Ya da
Ya da şuradaki kaleye gideriz, değil mi?
büyük ihtimal. Kaleye biraz geç.
Evet evet. <laughs> Evet.
Şu evi tamamen bir bitirelim.
Aynen şu diğer bölümde şu evi zaten bitireceğiz kesin olarak. İşte sonra karar vereceğiz. Çünkü
Burası zaten sırf yaşamak için bir şey.
aynen. Lan bir ağaç kesiyoruz, 50 tane odun çıkıyor.
Ne güzel işte.
Evet. Ben de şuradan ne zıplıyorsun dostum?
Çünkü yetişmiyor.
<laughs> Oğlum şey buradakileri de kırınca hepsi gitmiyordur inşallah.
Yok yok. Sadece o
Beceriksizliğimi konuşturuyorum gene.
best ev
<laughs> Best evci, best mimar ever. Tamam. Arkadaşlar <laughs> beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
yapan mimar kör olmaya başladı.
Zaten yorumlar
Dur daha <laughs> evin çatısı yok.
<laughs> Oğlum biter lan.
Dur. Tamamen bir kapatayım.
Bu ne lan?
Mağarada değiliz. Mağara sesi geliyor. Herhalde mağara saati.
Aynen. İnşallah mağaradır o. O ses yani. Al işte kapkaranlık.
Oh,
Yok lan fazla kararmadı.
çok karanlık oldu.
Yo hiç olmadı.
Hani Dur o zaman. Şunu da yapayım da. Chest. En önemli şey.
<laughs> Aynen. Chest.
Oo, itemleri buraya koy. Oo.
Ne itemi ya o?
Diyor hepsini işte. Sonra bir bölümü bitirme şeyi yapalım. Atlayalım bir yerde.
<laughs> Aynen.
Ama <laughs> kayboluruz şimdi. Ölürüz.
Gel. Gel şu çıkabildiğimiz kadar yukarı çıkıp atlayıp ölelim.
Tam atlarken bitir.
Tamam. <laughs>
Ama tuş şeyi çekmiyor.
Dur. Waypoint kaydedeyim de ben.
<laughs> Ölürsün.
Tamam, kaydettim. Buradan ölmeyiz ki. Gel ölebileceğimiz bir yere gidelim.
Oğlum zaten adamlar öldüğümüzü görecek.
<laughs> Tamam hadi. Neredesin ki? Gel.
Zıplarken.
Şuradan.
Hadi el ele tutuşup.
Hadi. Hazır mısın?
<laughs> İki.
Arkana dönüp arkana atlayacaksın.
Allah'tır lan.
Sen arkana dönüp mü atlayacaksın?
Evet.
Tamam. <laughs> Evet arkadaşlar, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorum da yapın. Yorum seçiyoruz biliyorsunuz. 1, 2, 3, koş.
Allah.